Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık örnek sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone değilsiniz, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi yanlış yazılmıştır? Mi neydi arkadaşlar? Soru ekiydi değil mi? Soru eki. Mi soru ekinin yanlış yazıldığı cümleyi bulacağız. A. Pikniğe sen de gelir misin? Bakın burada mi var. Gelir misin? Değerlendirelim arkadaşlar. Mi soru eki kendinden önceki gelen kelimeden ayrı yazılması gerekiyor. Kendinden sonra gelen eke bitişik yazılması gerekiyor. Burada kendinden önce gelen kelimeye bitişik yazıldığı için burada bir yanlışlık yapılmıştır. Dondurmayı sever misin? Burada mi soru eki doğru yazılmıştır. Ahmetler Adana'ya gittiler mi? Yine mi soru eki kendinden önceki kelimeden ayrı yazıldığı için doğru yazılmıştır. Evde kimse yok mu? Yine burada soru eki kendinden önceki gelen kelimeden ayrı yazılmıştır. Doğru yazılmıştır. Hangisinde yanlış yazılmış demişti arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soruya bakalım. Artık Allah emanetini istediği dakika alsın. Mezarım bizim bayrağımız altında olacak ya. Bu cümleden hareketle metinle ilgili aşağıdaki tahminlerden hangisi tutarsız olur? Yani hangi ifade tutarsızdır? Bunu bulmaya çalışacağız. A seçeneğinde metinde düşman işgali gören bir insanın başından geçen olaylar anlatılmaktadır. B. Düşman işgalini yaşayan kişi işgalden kurtulmuştur. C. İşgali yaşayan kişi işgalden kurtulamamıştır. D. İşgali yaşayan kişi işgalden çok güçlük çekerek kurtulmuştur. Burada Allah emanetini istediği dakika alsın, mezarın bizim bayrağımız altında olacak ya derken arkadaşlar işgalden kurtulma durumu vardır. O zaman A seçeneğindeki ifade tutarlıdır. B seçeneğinde düşman işgalini yaşayan kişi işgalden kurtulmuştur. Bu da tutarlıdır. C seçeneğinde işgali yaşayan kişi işgalden kurtulamamıştır diyor. Bu ifade tutarsızdır arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Mezarım bizim bayrağımız altında olacak ya. Burada bir kesinlik ifade ediyor. Yani işgalden kurtulduklarını belirtiyor. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış yazılmış kelime vardır? Değerlendirelim. A. Bu mutlu haberi herkese duyuracağım. Burada arkadaşlar herkese derken burada S ile yazılması gerekirken burada bir yanlışlık yapılmış. Bu cümlede bir yanlışlık var. Y yazalım. Oraya yalnız başına gitmesini istemiyorum. Evet, cümlelerin yazılışında kelime yazılı hatasını soruyordu. Burada doğrudur hepsi. Şiir yarışmasında biri ikinci olmuşum.
Bütün kelimeler doğru yazılmış. Daha planlı çalışırsan başaracağına eminim. Yine burada kelimelerin hepsi doğru yazılmış. Yanlış yazılmış kelimeyi sormuştu. A seçeneği cevabımız olacaktır. Yukarıda parantezle belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Kadın yolun kenarına çıkmış bağırıyordu. Yetişin, yardım edin şeklinde. Bakalım arkadaşlar. Kadın yolun kenarına çıkmış bağırıyordu. Yani kadının bağırmasını, hani burada konuşma çizgisi kullandığımız ifadeler var ya. Onun için burada ne yapmamız lazım? Öncelikle e, konuşma çizgisinin olması, şurada konuşma çizgisinin olması gerekiyor. Şöyle ikinciye baktığımızda bakın birinciyi değerlendirmiyorum şu anda. İkinciye baktığımızda konuşma çizgisi. Bakın nerede var? B'de var. Şöyle bakalım. B'de var. Artı koyalım. Evet, B'de, C'de var. D'de var. Peki burada ne var arkadaşlar? A seçeneğinde nokta var. O zaman A seçeneğini eledik. Devam edelim. E, konuşma çizgisinden önce ne geliyordu arkadaşlar? İki nokta geliyordu. O zaman buraya da iki nokta koyacağız. Evet, konuşma çizgisinden önce iki nokta. Sonra konuşma çizgisi yetişin diye bir de ne yapıyor arkadaşlar? Hani nara atma deriz ya, çağırma deriz ya. Burada bir nida var, yani seslenme var. Onun için buraya da ne gelmesi gerekiyor? Ünlem gelmesi gerekiyor. Buraya ünlem koyduk arkadaşlar. Yardım edin. Bakın ünlemden sonra da ilk kelimenin ilk harfi büyük yazılmış. O zaman ünlem doğru olduğunu biliyoruz. Bazen buraya e, virgül koyabiliriz. Virgülden sonra küçük harfle devam ederse işlemimiz doğrudur. Ancak büyük harfle devam ettiği için burada ünlem olması gerekiyor. Yardım edin. Cümlenin sonunda nokta olması gerekiyor. Evet. İki nokta. Evet, iki nokta C seçeneğinde konuşma çizgisi ünlem nokta. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma anlamı vardır? A seçeneğinde bu ayakkabının benzerini ben de aldım. Bakın bu ayakkabının benzeri derken diğer bir ayakkabıyla o ayakkabıyı karşılaştırıyor. Benzeri ben de aldım diye. Kahvaltıda soğuk süt içmeyi severim. Balıkçılar koyu mavi denize açıldılar. Ali hasta okula gelemedi. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. İhtiyar, yaşlı. Arkadaşlar sözlük çiftlerine baktığımızda aradaki anlam ilişkisini değerlendirelim. İhtiyar, yaşlı. Burada ne var arkadaşlar? İhtiyar, yaşlı dediğimizde aralarında eş anlam var. Şöyle E yazdım. B seçeneğinde ileri, geri. Arkadaşlar ileri, geri birbirinin tersi. Zıt anlam var. Eski, yeni. Eski, yeni. Burada yine zıt anlam var. Faydalı, zararlı. Faydalı, zararlı yine zıt anlam var. Hangisinde farklılık var diyordu? Cevabımız A seçeneği. A seçeneğinde eş anlam, diğerlerinde zıt anlam vardır. Yedinci soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yüz sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar, aynı anlamda kullanılan yüz sözcüğünü göreceğiz. Yüzünü iyice yıkadı. Buradaki yüz arkadaşlar hangi anlamda kullanılmış? Surat anlamında kullanılmış. Yüz. Şöyle İşaret edelim. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Yüzmek arkadaşlar deriyi yüzmek. Deri yüzme yazalım. Üçüncü cümlemiz küçük kız boyaları yüzüne sürmüş. Buradaki yüz arkadaşlar surat anlamında kullanılmış. Bora yüze kadar sayabiliyordu. Buradaki yüz olarak da hangi anlamda kullanılmış arkadaşlar? Sayı anlamında kullanılmış. Ee, ne demişti? Aynı anlamda kullanılmıştır. Sözcüğü aynı anlamda kullanılan cümleler. Birincisi surat anlamında, diğer surat anlamında üçüncü cümle. bir ve üç doğru cevabımız hangi seçenekte var arkadaşlar? Evet, C seçeneğinin işi yukarıda kalmış arkadaşlar. bir ve üç cevabımız C seçeneği olacaktır. sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Soruyu arkadaşlar şu şekilde ekrana tam olarak almak istiyorum. Biraz daha büyük gözükmesi için. Evet. Sebep sonuç ilişkisini soruyor arkadaşlar. A. Soğuk havada oynayınca hasta olmuş. Bakın soğuk havada oynayınca hasta olmuş. Hasta olmasının sebebi soğuk havada oynaması. Sebep sonuç var mı burada? Evet var. Bu gece hiç uyumadım. Sebep sonuç yok. Akşamları kitap okumayı alışkanlık yaptım. Sebep sonuç yok. Sabahları spor yapıyor. Sebep sonuç yok. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Hangi cümlede özel adın yazılı yazılışı yanlıştır? Ayşe Murat'la oynuyor. Türkiye'nin nüfusu seksen üç milyondur. C. Dünya dün ay tutulması oldu. D. Sınıftaki Fatmalar ayağa kalksın. Arkadaşlar burada dün ay tutulması oldu. Ay kelimesi burada gezegen adı olarak kullanılmış. Onun için büyük harfle yazılması gerekirken küçük harfle yazılmış. Burada yazım yanlışı yapıldığını soruyor. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Ayşe Murat'la ek almış, kesme işaretiyle ayrılmış. Büyük harfler ilk harfleri büyük. Herhangi bir hata yok. Türkiye ilk harfi büyük, ek almış, kesme işaretiyle ayrılmış doğrudur. Sınıftaki Fatmalar, buradaki lerler ekleri arkadaşlar bazı ekler sız, siz, lı, li, gil ekleri özel isimlere eklendiğinde kesme işaretiyle ayrılmıyor. Burada da ayrılmamış, doğru bir kullanım var. Özel isim büyük yazılmış, doğrudur. Yanlış olan C seçeneği, gezegen adı olan ay küçük yazılmıştır. Evet arkadaşlar onuncu soru ile devam ediyoruz. onuncu soru ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem işareti farklı bir duyguyu dile getirmek için kullanılmıştır? Hemen sorumuzu biraz şöyle ekrana büyüterek alıyorum. Evet. Soğuktan donmuş zavallı kedicik. Farklı bir duyguyu dile, dile getirmek için kullanılacak diyor arkadaşlar. Okuyalım seçenekleri. Bir günde bu kadar yardım toplamak inanılmaz. Dün gece ne kadar çok kar yağmış. D seçeneğinde inanılmaz güzellikte bir sesi varmış. Bakın. Burada e, soğuktan donmuş zavallı kedicik. Burada bir ne var? E, acıma var. Yani bir kedinin donmasıyla ilgili acıma var.
Evet, duygudan bahsediyor. Bir günde bu kadar yardım toplamak inanılmaz. Burada şaşkınlık var. Yani bu kadar şey nasıl yapıldı? Şaşkınlık. C'de ise dün gece ne kadar çok kar yağmış. Yine burada şaşırma, şaşkınlık var. İnanılmaz güzellikte bir sesi varmış. Yine sesine hayran kalıyor. Şaşırıyor varmış derken burada şaşırma vardır. O zaman hangisi farklı bir duyguyu? Cevabımız A seçeneği. A seçeneğinde acıma duygusu verilmiştir. on birinci soru ile devam ediyoruz. Hangi cümlede pekiştirmeli kelime yoktur? Pekiştirmeli kelimeleri biliyoruz arkadaşlar. A. Gökyüzü masmavi bugün. Masmavi pekiştirmeli bir kelimedir. Upuzun bir ipi kuyuya saldılar. Upuzun pekiştirmedir. C. Yalan gerçek konuşup durdu. Arkadaşlar burada yalan gerçek derken bir e, pekiştirme var mı? Pekiştirme yoktur bu cümlede. Evet, burayı işaretledim. Kumar oynamayı bırakmış, bambaşka bir adam olmuştu. Evet arkadaşlar, burada e, bambaşka da bir pekiştirme yapılmış. Cevabımız e, hangisinde yoktur demişti. Yanlış işaretledik. C seçeneği. C seçeneğinde pekiştirme yoktur arkadaşlar. on ikinci soru ile devam edelim. Aşağıya bir sebep sonuç cümlesi yazınız demiş. Evet bakalım, bir sebep sonuç cümlesi yazalım. Evet. Şöyle yazalım. Geç geç yattığı için sabah okula geç kaldı. Evet, buradaki cümlemizde sebep sonuç ilişkisini ortaya koyduk. Geç yattığı için sabah okula geç kaldı. Geç kalmak sonuç. Geç kalmasının sebebi geç yatmak. Bu da sebep. Sebep sonuç cümlesini bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir e, metnimiz var. Metni okuyup arkadaşlar bu metinle ilgili burada e, on üç, on dört ve on beşinci soruları metne paragrafa göre cevaplayacağız. Öncelikle metnimizi okuyalım arkadaşlar. Bebeğin vücut ve ruh sıcaklığı, ruh sağlığı için en uygun besin annenin kendi sütüdür. Her annenin sütü kendi bebeğinin için en uygun bileşimdedir. Anne sütüyle beslenen bebeğin D vitamini ve flor dışında hiçbir ek sıvıya, ek besine, vitamine gereksinimi yoktur. İlk altı ay yalnız anne sütüyle beslenen bebekler sağlıklı büyür ve gelişir. Başta ishal olmak üzere mikroplu hastalıklara yakalanmazlar. Bebeklik döneminden sonra da daha az hastalanırlar demiş. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. Ne demiş? Birinci, on üçüncü soru. Bir bebek için en uygun besin hangisidir? En uygun besin hangisiydi arkadaşlar? Bir, e, en uygun besin annenin kendi sütüdür. O zaman bu cümleyi yazabiliriz. Buraya ne diyoruz arkadaşlar? Bir bebek için en uygun besin Bir bebek için en uygun besin annenin sütüdür. Evet, on üçüncü soruyu cevapladık. on dördüncü soruya bakalım. Anne sütüyle beslenen bebeklerin başka hangi gıdalara ihtiyaçları vardır demiş. Hemen gene metnimize geldik. Ne demişti? Evet, e, anne sütüyle beslenen bebeğin D vitamini ve flor dışında hiçbir ek sıvıya, ek besine, vitamine gereksinimi yoktur. Neye gereksinimi varmış anne sütünü haricinde? D vitamini ve flor dışında diyor. D vitamini ihtiyacı var ve flora ihtiyacı var. O zaman cevabımızı yazdığımızda anne sütüyle beslenen bebeklerin e, bebeklerin cümleyi uzun yazmıyorum. Aslında uzun yazsak daha e, güzel olur. Anne sütüyle beslenen bebeklerin bebeklerin D vitamini ve flora ihtiyaçları vardır. Hangilerine ihtiyaçları vardır diyor. Bunlara ihtiyaçları vardır arkadaşlar. on beşinci soru, bu paragrafın ana fikrini yazınız. Bu paragrafın ana fikri arkadaşlar nedir? Anne sütüyle beslenen bebekler sağlıklı büyür ve gelişir diyoruz. O zaman yazalım. Anne sütüyle beslenen bebeklerin, bakalım tekrar bakalım. Anne sütüyle beslenen bebeklerin, bebekler sağlıklı büyür ve gelişir. Bebekler düzeltelim, silelim. Bebekler diyelim. Bebekler sağlıklı büyür, büyür ve gelişir diyoruz. Evet, metnimizin ana fikri, paragrafın ana fikri de budur. on altıncı soru ile devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde D ekinin yazılışlarını kontrol ederek doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Arkadaşlar D bağlaç ve ek olarak kullanılıyordu. D e, ekinin bağlaç mı yoksa ek mi olduğunu anlamak için ne yapıyorduk? E, D ekini cümleden çıkarıyorduk. Eğer cümleden e, çıkardığımızda anlam e, bozulmuyorsa buradaki D e, bağlaçtır, ayrı yazılması lazım. D çıkardığımızda anlam bozuluyorsa bu ektir, cümleye bitişik yazılması gerekir. Evet, hemen sorumuza bakalım.
Sınavı kazanacakmış da işe girecekmiş. Şimdi buradan D'yi çıkaralım arkadaşlar. Sınavı kazanacakmış, işe girecekmiş. Buradaki da doğru yazılmış arkadaşlar. O zaman e, bağlaç olduğu için cümlenin anlamı bozulmuyor. Doğru yazılmış, ayrı yazılması gerekiyor. Tüm kıyafetlerimi evde unutmuşum. D'yi çıkaralım. Tüm kıyafetlerimi ev unutmuşum. Cümlenin anlamı bozuldu mu? Bozuldu. D ayrı yazılmış mı? Yazılmış. O zaman D'nin bitişik yazılması gerekiyordu. Burada yanlışlık var. Ümran da bizimle gelecek mi? Evet, çıkaralım. D'yi çıkaralım. Kapattık. Ümran bizimle gelecek mi? Anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman D'nin ayrılması, ayrı yazılması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bağlaçtır. Burada bitişik yazıldığı için yanlış yazılmıştır. Bakkalda arkadaşımı gördüm. Bakkal arkadaşımı gördüm. Cümlenin anlamı değişti mi? Değişti. Bakkal arkadaşını mı görmüş? Bakkalda arkadaşını görmüş. Farklı anlamlar. O zaman buradaki da bakkalda şeklinde e, bitişik yazılmış ektir. Doğru yazılmıştır. Annem arabada beni göremeyince korktu. Arabada. Da'yı çıkaralım. Annem araba beni göremeyince korktu. Cümlenin anlamı bozuldu mu? Evet, anlam bozuldu. O zaman nedir arkadaşlar? Buradaki da ektir. Ekin kendinden önceki cümleye bitişik olması gerekirken ayrı yazılmış. Burada yanlış bir yazım söz konusudur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav örnek sorularını birlikte cevapladık. Yeni yazılı sınavlarını sizler için kanalımıza eklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Onun için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.